da koltuk altımıza sinir verirler.
Evet.
Yaptığımız iş elektriği kesmek dediğimiz gibi bu bölgelere müdahale edersek ilgili bölgenin terini kesebiliyoruz.
Evet, çünkü bu sinirler oraya terle emrini, oradaki bezlere terle diye komutu veren sinirler olduğu için bunu kestiğimiz zaman o bölgeye terle diyen olmayacağı için ter duruyor diyorsunuz.
T1, evet, evet, sinirler, evet, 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 evet.
Evet.
T1 ve T2'ye giden sinirlerimizi kesersek eğer baş yüz terlemesi, yüz kızarıklığı durur.
Evet.
T2 ve T3'e müdahale edersek, T2 ve T3'ü kesersek hastanın elleri kurur.
Evet. Ekranda galiba sizin yaptığınız bir operasyon Tamer Bey, değil mi bu?
Evet, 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 evet.
İzliyoruz bir taraftan da. Evet efendim, dinliyorum ben sizi.
T3 ve T4'e müdahale eder kesersek koltuk altlarımız kurur. Bu ameliyatlardan veya bu işlemlerden hangisini yaparsanız yapın, hastanın ayakları %60 civarında tamamen kurur.
Evet.
%90 civarında da hastalar memnun kalırlar. Günde 4 çorap değiştiren 3 çorap değiştirir. Yürürken kayıp düşen iz bırakarak yürüyecek hale gelir. Ayak terlemeleri içinde lomber sempatektomi dediğimiz belden geçen sinirler. Şuradan <laughs> gösterebilir miyim? Şu sinirlere, <laughs> şunlara müdahale edilir.
Buyurun, buyurun.
Şunlara.
Evet.
Onlar kesilir. Ayak terlemeleri için bu bahsettiğimiz sinirler, sempatik sinir sisteminin iyileşme yeteneği oldukça güçlüdür. Karından ameliyat yapıp ayak terlemesi için müdahale ettiğimiz insanların %40'ı bir yıl içinde sinirleri uç uca gelip tekrar terleyebilirler. İkinci, üçüncü ameliyatlar gerekebilir ve bu bölgedeki her bir ameliyat bir önceki ameliyattan çok çok fazladır.
Evet.
O yüzden çok severek yaptığımız ameliyatlar değildir. Genç erişkinlerde bir takım yan etkileri de olduğu için çok severek yapmayız.
Evet.
Mecbur kalmadığımız sürece evet, evet.
Dolayısıyla siz bu göğüs bölgesini daha çok, değil mi efendim?
Buradaki başarılarımız da ayaktaki başarı budur. Ayak bunların sonucudur daha doğrusu. Ayak terlemesi için bu ameliyat yapılmaz.
Evet.
Ayak terlemeleri de %60 civarında kurur. Baş yüz terlemelerindeki başarımız %75 ila 85 civarındadır.
Evet.
Ellerdeki başarımız, ya %100 demek ayıp olduğu için %100 demeyi yakıştıramayız bir türlü.
Evet. Evet.
Yani hiçbir şey %100 değildir dediğimizden dolayı oldukça çok yüksek başarı
Ama özellikle bu el terlemesi de çok yüksek başarı. Diğerlerinde de aslında yabana atılacak bir başarı değil. Yani %90 başarı diyorsunuz.
değil. Evet.
Ama %90 başarı da biraz sonra belki Sevilay Hanım işin psikolojik yönünü anlatacak bize.
Hı hı.
Hiç de küçümsenecek bir rakam değil aslında.
Değil tabii ki. Koltuk altımızdaki başarımız da %95 civarındadır.
Evet.
Şimdi hepsinde aynı işi yaptık. Ne yaptık? Hepsinde ilgili bölgenin sinirini kestik ve elektrik akımını durdurduk.
Evet.
Ama değişik 3-4 tane sonuç çıktı. İşte baş yüz farklı oldu, el farklı, koltuka. Sebebi şu. Başımıza yüzümüze sadece T1 ve T2'den sinir gitmez. Boyundan da sinir gider. Boyundan giden sinirlerin ayrıca motor fonksiyonu vardır. Bu motor fonksiyon hareket özelliği vardır.
Evet.
Ağzımızı burnumuzu oynatır, mimiklerimizden sorumludur bu sinirler. Eğer bu sinirlere dokunursanız hastanın göz kapağı düşer. Ağzı kayar, burnunu hissetmez, hasta felç olur. O yüzden bu sinirlere dokunamayız. O yüzden başarımız %75-85'lere düşer.
Aslında sadece terlemeyi keseceğim deseniz bunu %100 yapmak mümkün. Ancak siz herhangi bir yan etki olmasın diye bilerek tedbirli davrandığınız için %95 başarı diyorsunuz.
Evet ama evet. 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 Tamamen böyle. Evet.
Bu çok önemli.
Evet.
Evet, buyurun.
Koltuk altımızın %95 olmasının sebebi de koltuk altımızda da Makbule Hocam'ın da bahsettiği o apokrin ter bezleri vardır.
Evet.
%5 civarında apokrin ter bezi vardır koltuk altında ve bu koltuk altındaki